Helal, helal. Ben de çok yayında yaptım. Şu orta parmak falan olur böyle sallar falan olur dersin ki ne yapıyorsun kızım? Neymiş? Level, level 5 falan. Okkabaz işler bunlar. Bir insan çocuğun adını X koyar mı?
Şarkı.
Bu rap'in yüz karası bir şarkı. Niye? Ben de baktım deminden beri zıplıyorsun olduğu yerde zevkten. Nerede budur Allah'ın cezası odur diye bir laf var. Lvbel C5 falan. C ne? S5 o zaman S5 koy. Kartalkaya'da 78 insan ölmüşken orada birileri kayıyor. Basarım arabaya, dönerim Kartalkaya'ya. Bir daha gelenin de derim buraya.
Tabii.
İnsan dünyadaki canlılar içerisindeki en rezil varlıktır. Ne haber ulan chat diyorum. Efendim nasılsınız filan diyor. Yapay zekaya verdim şey. Yapay zeka bir tek şey söyledi. Hadise eski sevgilisinin tuhaf görüntülerini gördüm.
Hocam Çakar Keyif'e hoş geldiniz.
Eyvallah Bışar, ne haber ya?
Hocam hem çakar hem keyif. <laughs>
Çakarla keyif alacaksınız.
Ya, çok iyi bir konuyla başlayacağız.
Debelenmenize gerek yok. Keyif almaya bakın.
Tabii hocam çok iyi bir konu var ama öncesinde bir tuhaf bir konu da var.
Neymiş o?
Benim de iyi arkadaşımdır. Kübra Par dün bir talihsiz yayın kazası yaşadı.
Ne yaptı?
Ve canlı yayının bitiminde aslında fotoğrafı varsa verelim ya da videosu varsa oynatabiliriz. Bir el hareketi yaptı canlı yayının bitiminde. Fakat sonra evet bravo videosu var, oynatıyor arkadaşlar.
Şunu yaptı, doğru mu? E ne var bunda?
Bir şeyler söylüyor, gazetecilerin özgürlüğüyle ilgili bir şeyler söylüyor burada. Malum bazı olaylar var. O içerik bizim alanımız değil.
Kime söylüyor, yapıyor bu hareketi?
Hocam kimse şu anda yaptı.
Tamam, ne var bunda?
RTÜK Başkanı açıklama yaptı.
Ya abicim bir dakika ya, bu hani bu ne biliyor musun? Helal, helal. Ben de çok yayında yaptım. Ya yaptığımı hatırlıyorum.
Bu arada yayın bitmiş durumda.
Ya bir şey yok, bir şey yok bunda. Normal abi, ne yapacak? Biz yayınlarda neler yaptık? Yayın sonlarında neler yakalandık? Burada bir hareket, bunu kimseye yapmıyor bir.
Hayır kimse yapmıyor tabii.
Bu müsteşem bir hareket de değil.
Ben mesela hani şimdi Kübra Hanım'ın yayın bitiminde böyle hani çok böyle el kol hareketleri yapan biri de değil ama hayır şöyle mesela başarılı bir yayın çıkarmışsa hani
Ya yapası tuttu kızımızın, yapar. Tabii o da şimdi soracaklar ya ben başarılı yayın, yayın iyi reyting abi. Bu bir şey, bu kimse, bu yapılan bir hareket ya. Burada böyle büyütmeyin abi. Ha anlarım. Şu orta parmak falan olur böyle sallar falan olur dersin ki ne yapıyorsun kızım falan. Öyle bir şey yok. Bir şey yok bu harekette ya. Biz çok yaptık bunları.
konuş.
Benim için sıradan bir hareket bu.
Peki hocam ama bence çok sıradan olmayan bir konuyla devam edeceğiz bu sefer.
Neymiş?
Lvbel C5'in bir şarkısı var hocam.
Bir defa arıza nereden başlıyor?
Bir de
Lvbel C5. Bu şarkıcının adı mı?
evet hocam.
Şarkıcının adı Level. Yani Ali, Meli, Ahmet, Mehmet değil.
Evet hocam. Değil. Level
Lvbel C5. Aşağılık kompleksi bir şey.
hocam
Kendine böyle, kendine şekilli. Level 5C. Hani mesela Amerika'da CIA der ya mesela A41-F operasyonu başlıyor. Onun bir mantığı olabilir. Neymiş? Level, Level 5 filan. Okkabaz işler bunlar. Aşağılık kompleksi bir çocuğun. Kendine öyle bir... Allah bilir adı Abuzer falandır.
hocam bir şey söyleyeceğim. Bunu aynı şeyi Trump'a da söyler misiniz?
Nedir?
Oğlunun adını X koydu.
O da tuhaf. O da aşağılık kompleksi. Bir insan çocuğun adını X koyar mı?
Şarkıyı Hocam Trump duymasın.
Yok, Trump'ın oğlu değil ya. Kim demiştir Trump'ın oğlu ikisi gibi.
Trump diyorum özür. Ama bakan o da bakan hocam o da.
Ya bana ne kardeşim? Ben Türk bakanları tanırım. Başka takım bakanları tanımam. Bir adam kendine, adı Allah bilir, adı ya Abuzer'dir. Veysi olabilir. Şahap filandır. Ne level 5?
Lvbel C5.
Ne? Lvbel C5.
Evet.
Ya işte bu aşağılık kompleksi kokan, eğitimsiz insanlara sanat yaptırırsan olacağı bu.
Hocam bir şarkısı var. İrem Derici de bir reaksiyon vermiş. Şarkıyı çok kısa verelim.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Göster herkese gerçek yüzünü, onlar arkadan havlarlar. Hır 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 diyor hocam. Hocam şarkıyı söyler misiniz?
Şimdi ne diyeyim? Ya bırak sen söyle o zaman.
Hocam hır hır.
Sen söyle havavı mavavı, bırak o işleri. Bu şarkı filan değil, bu sanat da değil. Rap zaten sanat filan değildir. Rap'i sevmem. Rapçiyi sevmem, rap seveni de sevmem. Bu rap'in yüz karası bir şarkı. Niye? Hava hava hava, köpek ismiyle filan. Ya bunları sanat diye getiriyorlar. Bizim gençler de bunlara mail ediyor. Sen de baktım deminden beri zıplıyorsun olduğu yerde zevkten. İrem Hanım doğru söylemiş. Böyle şarkı mı olur diye.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bir konuda katılmıyorum size.
Ya bir tane daha vardı, bir adam vardı, hatırlamıyor musun? İri yarı. Çikita muz, muz, çikita muz diye mi? Ya bunlar sanat falan değil.
Arkadaşlar. Hocam bir dakika, size bir konuda katılmıyorum. Bence mükemmel bir şarkı.
Tamam.
Onlar arkadan havlarlar. Göster herkese gerçek yüzünü diyor.
Tamam.
Bunda ne var? Bir. İkincisi, şimdi eğer rap kötü müzikse niye bu kadar insan izliyor?
Beni ilgilendirmiyor.
Dinliyor.
Sigarayı niye bu kadar insan içiyor? Sağlığa zararlı.
Evet.
Niye beyaz şeker kullanıyor milyonlarca insan? Sağlığa zararlı. Ne level C5'in hayranları olarak piyasaya çıkarsınız.
Hocam YouTube üzerinden 3,5 milyon izlenmeye ulaştı 4 günde.
Ya bana ne abi?
Spotify'da da bir numara.
Ya bana ne abi? Bana ne, bunlar sanat filan değil. Adamı sevmedim, köpeği sevmedim. Hav hav diye bir müzik, bunun adı sanatsa. Ben sanat düşmanıyım.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Niye o zaman mesela siz köpekleri çok seversiniz?
Köpeği sevmek başka bir şey.
Köpeğin hırlamasından niye rahatsız oluyorsunuz?
Ya ben köpeği hırlan, bunu da böyle...
Siz aslan şerefsiz bir hayvan derdiniz eskiden.
Evet.
Ne oldu, fikirleriniz mi değişti hocam?
Bir daha söyle.
Eskiden aslan şerefsiz bir hayvandır, köpek şereflidir derdiniz.
Evladım bak, sanat,
O köpeğin hırlamasının bir şarkı sözü olmasından niye rahatsızsınız hocam?
bu şarkı sözü falan, bu hokkabazlık bu. Ya benim görüşüm bu.
Tamam.
Madem o yaparken bana mı sordu? Ben de dolayısıyla onu sormuyorum. Böyle köpek hırlamasından rap müzik falan öyle bir olmaz. Bir de isme bak yani, buram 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 kompleks kokuyor. Ulan adın ne senin oğlum? Abuzer de mesela. Abuzer Şahinoğlu.
Gibi.
Ne level bilmem ne 5, 18 bilmem ne oluyorsunuz abicim?
Vallahi hocam gençler inanılmaz derecede seviyor ama tabii bu sizin bileceğiniz iş.
Yapmayın. Soytarıcı işler.
Bu arada gerçek adı Süleyman Burak Bodur'muş hocam.
Ben bunu seven genci de sevmem. O tamam işte. Süleyman Bodur.
Burak Bodur. Bodur.
Nerede Bodur Allah'ın cezası odur diye bir laf vardır. Bunu Süleyman Bodur kardeşim için söylemiyorum. Yanlış anlama. <laughs> İsim Süleyman Bodur. Ha dediler ki Süleyman Bodur diye rapçi ismi olmaz. Sana arızalı, havalı, şekilli bir isim koyalım. Mesela Tanju Manju, Gökhan filan da olmaz.
Sana böyle şey, uzaycı, kozmik bir şey koyalım. Lvbel C5 falan. C ne? S5 o zaman, S5 koy. S500 koy. Süleyman'ın S'si, Bodur'un B'si, SB yok.
<laughs> Enteresan olurmuş. Hocam devam edelim. Öğrenci evleri malum. Hiç öğrenci evinde kaldınız mı?
Hayır.
Bir videomuz var. Gelelim öğrenci evleriyle ilgili çeşitli hikayeler var tabii ki ama.
Hiç kalmadı.
Büte kalanlar. Bu kabile toplamda 7 ders alıyor. 5'inin bütüne girecekler. Vizesi en iyi olanın notu 28. Hangi konulardan sorumlu oldukları
Hocam
Ne var bunda? Sen bizim zamanımızdaki... Ben üniversite hazırlanırken iki arkadaşım var ve üçümüz bizim yazlığa gittik. Bir ay kampa girdiydik.
evet.
Üniversite imtihanları arası 1980 yılı. Yani böyle söyleyeyim, Mayıs ayı komple kamptayız. Haziran'da üniversite imtihanına girdik. Ben tıbbiyeyi kazandım. Bir arkadaşım Boğaziçi Endüstri, ötekisi de Boğaziçi şeyi kazandı.
Çok iyi.
Makine galiba. Çok yüksek. İlk 50'ye girdi orada iki kişi.
Çok iyi.
Para aldık o zaman İş Bankası'ndan 5.000 lira. Şimdi 100.000 lirası.
Of of. Çok iyi.
Aşağı yukarı. Anam hafta sonları gelirdi. Çorba, kuru fasulye, pilav, dolma yapardı. Bir hafta yiyelim diye. Yemek için ben organize. Çorba azaldıkça su ilave ederdim. <laughs> Tereyağı ve tuz, onlara çorba içtirdim. Lağım, annem ertesi hafta geldi. Farelerden geçemedi. Yani fare bile orada yaşamaz. Çok normaldir bunlar ya. Kız olursa ayıp edip kızlar derdim. Kız çocukları olsaydı yurtta, kızım yakışıyor mu yarın bir gün ev kadını olacaksınız, anne olacaksınız, evin temiz. Erkek az bile yapmışlar, helal hoş olsun.
Hocam zaten temizlemişler sonra. Var mı o görselimizde?
Ya yine bu temiz hali. Siz benim zamanımdakini görseydiniz, öğrenci evi değil. Yazlıkta kamp olayı, üç arkadaşım.
Evet o.
Üniversiteye hazırlanırken.
Hocam bunlar direkt evleri ama yani.
Edem ne normal abi.
Sonra temizlemişler ama arkadaşlar.
Çok normal abi.
Devam edelim o zaman. Hocam alışveriş merkezinde izdiham yaşanmış. Bir kişi bayılırken alışverişe devam etmişler. Var mı fotoğrafı ya da görseli? Sakarya'da bir mağaza indirim yapmış. Vatandaşların bir kısmı şaşkınlıkla ne yapacağını bilmezken bazıları alışverişe devam etmiş. Bayılan vatandaş sırasında hocam.
İşte insanlığın gerçek yüzü bu sadece Türkiye'de olmaz. Amerika'da da işte o Black Friday'ler falan, Cuma indirimleri falan oluyor ya, sabah 5'te sıraya falan giriyorlar.
Evet.
Bana göre yani ihtiyacı olan insanlar, baktım ki orada aslında ortalama vatandaşımız var. Dalgelli vatandaşımız var. Bir şeyde indirim alıyorlarsa tamam alsınlar. Alırken de birisi heyecandan bayıldı veya havasızlıktan. İnsanoğlu böyledir. Kartalkaya'da 78 insan ölmüşken, ben bunu televizyonda gördüm. Orada birileri kayıyor. Allah korusun. Ben karşı otelde çoluğumla çocuğumla veya yalnız olsaydım o şeye yardımcı olurum. İş bitti. 78 çocuğumuzu, insanımızı kaybettik. Basarım arabaya, dönerim Kartalkaya'ya. Bir daha gelenin de derim buraya. Evim orada kayak falan yapma, yemek yiyemem ya. İnsanoğlunun kötü tarafı işte bu. İnsan dünyadaki canlılar içerisindeki en rezil varlıktır. Örnek, burası için söylemiyorum izdiham için. Burada ihtiyaç var. Kartalkaya'da ya. Lan oğlum sabahleyin beraber kaynadığınız çoluk, çocuk, ufacık, kadın, erkek yanarak öldüler ve sen hala kayak yapıyorsun. Bunu nasıl kendine, nasıl o ortamda kalabiliyorsun? Bırak kayak yapmayı ya.
Bak ne diyorum sana, Allah korusun. Karşı otelde ben olsam, çoluğum çocuğum ben yalnız. Senle beraber gitmişiz. İki erkek. Kalk derim, kalk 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 kalk. Nereye hocam? Kalk. İstanbul'a dönüyoruz. Bir de dönerim böyle bir sallarım küfürü. Bir daha buraya gelenin de getirenin de filan. Ağlayarak evime gelirim. Bu ne demek kayak yapmak ya? Bunu insanoğlu kendine nasıl şey yapabiliyor?
Yediremiyor olması lazım hocam.
Ya mesela o kayak yapan diyeceğim, gel buraya diyeceğim, gel gel. Hani benim böyle bir şey kanunen sorma hakkım yok da hiç mi utanmıyorsun diyeceğim.
İşte maalesef hocam.
Evet.
Devam edelim. Hocam Malezya'da bir girişimci kiralık kötü adam hizmetine başlatırmış.
Ne?
Bu hizmet sayesinde insanlar onu yenerek arkadaşları veya partnerleri önünde kahraman gibi görünebilecekmiş.
Ne yapacaklar bu herifi?
Hocam işte bu adam mesela kiralık kötü adammış.
Ne yapıyormuş mesela?
Mesela diyelim ki bir arkadaş ortamınızdasınız.
Evet.
Birini dövmek istiyorsunuz, onu tutuyorsunuz.
Adam kendini para karşılığı dövdürüyor.
Ya da dövüyor.
Soytarı yani. Soytarı yani.
Tabii.
Dövemez de izin olmadan kendini dövdürtüyor.
O olabilir.
Ya millet şaşırdı, sapıttı biliyor musun?
Tabii.
Sapıttı. Ama bir şey söyleyeyim. Öyle bir dünyadayız ki. Pedofilinin bu kadar üst düzeyde yaygın olduğu iddia edilen bir dünyadayız. Adenokrom, gençleştirmek için çocukların katledildiği bir dünya. Bunlar az bile.
Çok doğru söylüyorsun hocam.
Küçücük çocukları özellikle uzak doğuda, Tayland'da filan, fuhuş sektöründe 10-12 yaşındaki erkek ve kızı kullanan ve onlarla yeltenen, ne derler, yaltaklanan, onlara yönelen Avrupalı diğer dünya ülkelerinin yaşlı herifleri duydukça bu az bile bir şey değil ki. Dünya, bir şey söyleyeyim mi sana kardeşim? Dünya rezil bir dünyaymış.
Hakikaten hocam. Çok başka bir noktaya gitti iş artık. Oldukça üzücü. Hocam Sabiha Gökçen'de pilotlar 2 gündür tanımlanamayan cisim sinyali veriyor.
Ha, onu ben de duydum.
Ne demek hocam bu? Ne oluyor?
Vallahi şimdi bu benim bildiğim bir konu değil. Havada radar ve sinyalizasyon sistemini bozan mutlaka bir teknolojik yatırım. Yani kuşmuş değil bunlar ha. Ya da mesela aşağıdaki bir evde bir teyzenin bilmem ne radyosu açmayla kuşların uçması olan bir şey. Teknolojik olarak birisi sabote ediyor.
Bu nasıl olabilir hocam?
Bilemem.
Dronlar.
Bak bilmediğim konu drone olabilir, başka elektromanyetik bir... Bu çok teknik bir konu. Bunu kim ancak uçuş mühendisleri, elektronik mühendisler filan gibi çözebilirler, yaklaşabilirler. Yaklaşamayız yani biz bu konuda ne olduğunu. Ama şu basit bir şey değil.
Erden Timur'un bahsettiği bir cisim yaklaşıyor dediği olabilir mi?
Ya ne alakası var oğlum cisim cisim. Erden Timur kendine cisim yaklaşıyor dedi dikkat etsin.
Devam edelim. Allah korusun hocam, öyle kimseyle ilgili bir şey demeyelim. NASA 2032'de dünyaya çarpma riski olan 60 metrelik asteroid keşfetmiş hocam.
Bir şey olmaz.
Nasıl yani?
Çok hiçbir şey olmaz.
60 metre hocam.
Ne olsun ne olacak?
Ya parçalanır mı 60?
Şu Andromeda filmini seyretmedin mi?
Yok, izlemedim.
Bir ekip çıkar oraya gider. Asteroidin içine patlayıcıyı koyarlar, patlatırlar. 60 metrelik ufacık taşlara dönüşür. Tık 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 düşer, bir şey olmaz.
Peki hocam bir şey söyleyeceğim.
Anda o filmde vardı ya.
Peki bir şey soracağım. Eğer o patlatma işini yapmasalar bir zarar verir mi dünyaya?
Nereye düştüğüne bağlı.
3/4 deniz.
Evladım dinozorlar niye geberdi?
Niye?
Niye?
Niye bilmiyorum gerçekten.
Meteorlar, büyük gök taşları dünyaya düştü.
Tamam.
Toz, toprak Dinozorların beslenebileceği alan kalmadığı için öldüler.
Enteresan bir şey söylediniz.
Tabii.
Ben onu bilmiyordum bilimsel yönünü.
Tabii. Muhtemelen mesela büyük denizler nasıl oluştu?
Büyük yarıklarla tabii. Büyük meteorlarla.
Onları kim yardı? Belki meteorlar yardı.
Belki.
60 metreden bir şey olmaz.
60 metrede bir şey değil dediğiniz gibi.
Denize düşerse problem yok.
Hiçbir şey yok.
Karaya düşerse nereye? Orayı boşaltırlar, düşer. Ama düştüğü an tabii belki 200 kilometre çapında bir yer toz duman olacak, o da olabilir.
Tabii tabii. Hocam yani deprem etkisi yaratıyor.
Ha.
Çöle de düşebilir. Orada da pek problem olacağını sanmıyorum.
Tabii.
Devam edelim. Hocam Konya'da kardeş ayılar küresel ısınma etkisiyle kış uykusuna yatamamış.
Yatamazlar.
Neden?
Ben ayıcıyımdır. Ayıları iyi bilirim.
Evet, Efe ile Ege.
Ayılar, yılanlar gibi hayvanlar kışın hava soğudu ve kış uykusuna yatarlar. O ana kadar beslenen yılanlar da öyle. Mayıs'la birlikte yuvalarından çıkarlar. Hava ısındığı vakit soğumadığı için ayılar kış uykusuna yatamıyor. Ortada dolaşıyorlar.
Hocam bu yıl kar da yağmadı İstanbul'a. Farkında mısınız?
Yağmadı. Ocak bitti.
Yağar mı? Evet.
Ocak bitti. Ama Şubat'ta yağacağını hissediyorum.
Bugün 17,5 dereceydi.
Öyle öyle, maalesef öyle. Kış kışlığını bilecek, yaz yazlığını bilecek.
Hocam yaz çok uzuyor.
Yaz uzuyor. Küresel ısınma diyoruz biz bunu.
Yaz çok uzuyor.
Evet, maalesef.
Acaba dünyanın dengesi mi kayıyor? Baharlar gidiyor.
Dünya nereye gidiyor?
Baharlar gidiyor sanki.
Tabii belki de mesela hep bir sene olmuştu. Ulan kar mar derken Mart ayı birden Nisan oldu. Ertesi gün 20 derece.
Evet.
Ve ondan sonra hep bahar ve yaz geldi.
Yani sanki bahar, sonbahar ve ilkbahar yavaş yavaş kısalıyor.
Olur böyle şeyler.
Mevsim geçişleri direkt oluyor.
Biliyorsun seni ben bir sonbaharda sevmiştim şarkısını bilir misin?
Bir ilkbahardı sanki.
İlkbaharda, doğru söylüyorsun.
Evet. Devam edelim. Son konumuz hocam dünyayı kasıp kavuran bir şey var. O da ne? Yapay zeka. OpenAI şirketi yaklaşık 10 yıllık şirket. 4500 çalışanı var. 6.6 milyar dolar harcanmış bu noktada. Fakat hocam DeepSeek diye bir şirket, 2 yıllık bir şirket, 200 çalışanıyla 10 milyon dolardan daha az harcanan bir parayla şu anda kasıp kavuruyor ortalığı. ChatGPT mi, DeepSeek mi?
Vallahi ben şimdi yapay zekanın ne olduğunu tam bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Yapay zeka dünya şampiyonlarını satrançta yenebiliyor. Yarı yarıya.
Hocam hiç ChatGPT ile konuştunuz mu? Bir şeyler denediniz mi?
Hayır hayır. Ha ben diyordum, beni kaydı koydular. Abi, o Ahmet Çakar sevdiğimiz abimizdir. Sertliğiyle ünlüdür. Asıl doktordur. İki çocuğu vardır. Beni bana anlatıyor. Abi ne haber ulan chat diyorum. Efendim nasılsınız filan diyor böyle. Şimdi Hadise Hanım'ın savunması bana tazminat istemiş. Ya ihtiyacı varsa parayı ateşleyeyim de onun hep bizden fazla parası vardı. Önemli değil de. Yapay zekaya verdim savunmayı. Yapay zeka, Hadise eski sevgilisinin tuhaf görüntülerini gördüm derken ifade özgürlüğü. Hadise Hanım cahilce katledilmiş, Türkiye'nin gündeminde 3 ay yer bulmuş narin kızımızın vefatını arızalı bir erkek kadın ilişkisi üzerinden yılbaşında alkollü programda, insanların alkol içtiği televizyon başında bir programda kızımız Narin'e ithaf ediyorum cüreti ve cahilliğini göstermişse, sen az bile demişsin abi dedi. Yapay zeka bunu dedi.
Bu kadar.
Yapay zeka demişse doğrudur hocam.
Ben de böyle yazdım savunmaya. Beykoz Adliyesi'nde yargılanacağız.
Hocam gelirim seve seve.
Sen de geleceksin.
Hangi yolda sizi yalnız bıraktım hocam?
Hiçbir zaman.
Hocam ağzınıza sağlık. Like, abone ister misiniz?
Çocuklar, BTube büyüyen enteresan bir kanal. Buraya ben hep buradayım. Her hafta fırsat buldukça. Güncel olaylar. Hepinizi öpüyorum. Bol bol like atın. Abone olun. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.